Doğan, her zaman olduğu gibi ilk inci senden.
Evet, bende çok fazla yok. Aktarmaya çalışayım. Birkaç güzel şey vardı ama konuşmanın içerisinde geçti. Bir Hakan Günday paylaşımı Şahsiyet dizisinden olup biteni anlatıyor bence, çok güzel. Sen zannediyor musun ki bir tek Alzheimer olan sensin? Herkes hasta, hepsi hasta. Yarın, bugün bir milli maç olur, herkes her şeyi unutur. Bu millet neleri unuttu? Seni mi unutmayacak? Sen kimsin ki? Alt tarafı bir katil. Alt tarafı bir cinayet haberi. Bu kadın cinayeti sonrasında paylaştığı o ünlü Şahsiyet dizisindeki şahane repliklerden bir tanesiydi bu. Bu millet neleri unuttu? Sen kimsin ki? Alt tarafı bir katilsin, unutulur gidersin. Toplumun unutmaması gerektiğini, toplum olmanın en temel şartlarından birisinin unutmamak olduğunu ve yüzleşmek olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir tweetti bence.
Evet, iyi olmuş olduğunu vurguladın Doğan. Evet, gerçekten çok önemli. Adem
Evet, gündem Ayasofya. Ayasofya ile ilgili çok şey var paylaşılabilecek ama benim medyanın halini göstermesi açısından örnek olarak okuyacağım tweet. Nedim Şener Ayasofya'da namaza gitmiş ve elinde şeyle Hürriyet Gazetesi'nin sayfa manşetinde şu haber.
namaza mı gitmiş?
Bir taraftan onu okuyorum cümlesiyle birlikte. Ayasofya ruhuna kavuştu. Birisi ne hissediyorsun diye sordu. Fatih Sultan Mehmet'in sancaklarının asılı olduğu minberin karşısında namaz kılarken insan kendini İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in Yeniçerilerinden biri olarak hissediyor.
Nedim, ne oldum deme, ne olacağım <laughs> demek lazım.
Yeniçeri'nin.
<laughs> Ay, öyle şeylere
Erişilemez yani.
<laughs> erişilemez. <laughs> Bu top nokta gerçekten. Peki. Şimdi ben de hani sen bu konudan devam ettiğim ben de Aga, Tayyip Aga'nın şeyi bugünkü Ayasofya açılışına şey yapmış. İlk cemre camiye düştü demiş. Seçim yakın mesajı vermiş. Tayyip Aga ilk cemreyi camiye düşürdü Ayasofya üzerinden.
Güzel.
Peki Doğan?
Ben bir tane daha mı okuyayım? <laughs>
Hı hı, oku oku.
Bir Ahmet Hakan yazısı başlığı T24 öyle haberleştirmiş. Bu Türkiye'deki şu anki durumu çok güzel özetleyen hikayelerden bir tanesi. Şöyle demiş Ahmet Hakan: CHP son dönemde ideolojiyi, solu tamamen bırakıp yeni müttefikleriyle AKP'yi devirme siyasetine soyunmuş durumda.
Akademisyen Nadir Fırat da diyor ki bu bir parti siyaset yapıyor demek. Bu kadar. Bir parti siyaset yapıyor. Ne yapıyor yani? Siyaset yapıyor.
Bir de yani medya yayın yönetmenliği, yani Hürriyet, bir şey söyleyeyim, Hürriyetçiler havuzcuları suya götürüp susuz getirir var ya.
Hı hı.
Yani ben A Haber'dekilerin falan krize girdiğini falan düşünüyorum. Pabuçları dama atılıyor diye.
Ya.
Ve performansları çok iyi değil mi? Evet.
Muhteşem.
Adem sende sıra.
Evet. Hakan Şükür'le Ahmet Davutoğlu arasındaki polemik benim çok hoşuma giden renkli bir polemikti. Ahmet Davutoğlu Hakan Şükür'e işte FETÖ'nün siyasaya falan diye açıklamalarda bulunuyor. Bu
Arkadan kapak geldi. Fena kapak yaptı Hakan Şükür.
da ayrı bir vaka. Davutoğlu medyada yer bulabilmek için her cümlesini besmele çeker gibi bir FETÖ'yle başlıyor. Ya sen dün başbakandın ya. Medyaya çıkabilmek için basın toplantısı yapıyorsun. Önünde bir tane mikrofon yok. Bir kişi bile gelip senin basın toplantısını izlemiyor. Havuz medyasında ve sosyal medyada konuşabilmek için önce bir FETÖ'ye lafıyla giriyor. Önce bir cemaate sallıyor. Orada da yalan yanlış bir sürü şey söylüyor. Arkasından ne diyecekse diyor. Yani işin amentüsü olmuş artık. Şimdi Hakan Şükür'e sataşıyor.
Kurnaz. Hı?
Hakan Şükür, ya kardeşim hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz ölmedik. Herkes yaşıyor. Hakan Şükür'ün AKP'den milletvekili olabilmesi için bizzat Erdoğan'ın devreye girdiği kaç tane adamı aracı koyduğunu ben şahitim. Bir sürü insan şahit. Mecliste herkes biliyor bugünleri. Yani Hakan Şükür'ü alıp siyasete getiren kimdi? Yani kim bunun peşinden bunca adam gönderdi, araya insanlar soktu vesaire. Seni bakan yapalım diyen kimdi? Erdoğan kendisiydi. Şimdi işin şey tarafı bu. Davutoğlu demiş ki işte şöyle böyle falan. Hakan Şükür aslında nefis bir cevapla topu 90'a takmış. Yani ben istifa ettim, sen kovuldun.
Olayı bitirdi. Tek 90'dan çatala taktı.
Yani sen kovuldun, ben istifa ettim.
Böyle.
Yani artık Ahmet Davutoğlu bu golü nasıl çıkarır? Çıkmaz artık, bu gol gitti yani. 90'a takmış Hakan Şükür çünkü.
Ama harika değil mi? Ben istifa ettim, sen kovuldun. Kiziroğlu Mustafa Bey. Evet. Peki ben de... Evet arkadaşlar şimdi size ikinize de benim müjde yok sürprizim var. Sürprizim var. Şimdi ben şimdi arşivde yok <laughs> sürpriz derken onu bekliyorsun değil mi?
Programı bitiriyor mu?
Hayır.
Ne bileyim ben böyle bir sürpriz deyince şaşırdım bir anda.
Yok, sürpriz şu. Geçen arşivleri takip ediyordum. Kanalın ilk kurulduğu dönemlerdeki yayınlarıma bakıyordum da. Hey Gidi Günler diyerek. Hey Gidi Günler dedim 2017. Şimdi Doğan'ın yapmış olduğum bir program ve Adem seninle yapmış olduğum programlara bakıyorum. Şimdi o önce Doğan'la yapmış olduğum programın o görüntüsünü şu anda ekrana getiriyorum. Bakın şimdi izleyiciler de şaşıracak burada. Doğan senin bak 5 Aralık 2017'de biz bu yayını yapmışız ekrandaki görüntüde.
Aralıkta.
5 Aralık 2017'de ben yayına vermişim. Herhalde işte belki bir gün önce yapmışımdır. Belki montaj falan ama o gün. Abi sen ne kadar değişmişsin ya.
Evet.
Abi ne kadar gençmişsin, öyle bir sübyan bir halin var, böyle böyle gencecik bir şey falan.
Yaşlandım mı demek istiyorsun? Bu mudur yani?
Onu demek istiyorum. Tabii oh. <laughs> <laughs> Ya hayat nasıl adamı değiştiriyor değil mi? Bak ben hiç değişmemişim. O zaman da hep her zamanki tipim. Ama böyle bir, o zaman da kocaman gözlükler falan takmışım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Herkesten de bu şeyi duyuyorsundur. Hiç değişmediğine herkes şahittir zaten.
Ama bir ben değilim. Şimdi benim aynı tarihte Adem'le de yapmış olduğum. O zaman 30 artı dakika yoktu. 30 artı dakika yoktu. O zaman bu ekip oluşmamıştı. Ve Adem'le yaptığım 22 Ağustos gene 2017 tarihli. Benim ilk yayınlarım onlar. Adem'le yaptığım görüntü şimdi ekrana getiriyorum. Bak Adem yine aynı Adem ya. Yine aynı Adem. Yani şunu ben...
Nasıl abi? Şuradaki kişi benim en az 20 yıl genç gözüküyorum.
Abi olur mu? Bak ben sana bak diyeyim ki sen 30 yıl önce de böyleydin. 30 yıl sonra da böyle olacaksın. Adem ben sana söyleyeyim.
Yok abi, ben hiç öyle
Ha?
Ve ben yaşlandım öyle mi?
kendimi öyle hissetmiyorum.
Tamam, ben bununla yüzleştim kardeşim.
Ben hiç kendimi öyle hissetmiyorum. Artı senin şu an ekrana getirdiğin fotoğraftaki adam 20 yaş genç ben şu anki ben.
Yaşlandım, kabul ediyorum.
Öyle mi diyorsun? Ay be.
Yani 3 yılda çökmüşüm, o gözüken belli.
<laughs> Neyse o arşivleri bakınca <laughs> çok güldüm. Özellikle Doğan'ın o <laughs> eski
Ama ya bir şey söyleyeyim. Hani bir Müzzemmil suresinde bir ayet var ya, çocukları aksaçlı ihtiyarlara çeviren diye bir tanımlama yapıyor. Hatta Bediüzzaman'ın bir sözü var. Harbi umumiyi gören ihtiyardır diye. Abi ben kendimi fena halde ihtiyarlamış hissediyorum.
ihtiyar, genç de olsa ihtiyardır diyor.
Çünkü yani burada şu hissiyatımı da söyleyeyim.
Evet.
Yani bu son yıllarda öyle şeyler yaşadık ki yani her gün dram üstüne dram. Yani arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, dostlarımız cezaevinde, çocukları sıkıntıda, perişan olan her gün hikaye var. Her gün insan hakkı ihlali, her gün zulüm, her gün şey. Yani harbi umumi gören ihtiyardır diyor ya Bediüzzaman.
Evet.
Yani bizimki onu aşmış durumda diye hissediyorum.
Normal.
Çünkü ben kendimi psikolojik olarak öyle hissediyorum.
Tabii.
Yani bir bakıyorsun hani medyaya yansımıyor, ailesi izin vermediği için yazamıyoruz ama Harbiyeli bir çocuk cezaevinde intihar etti. Şu anda tedavi görüyor.
Evet.
İşte bakıyorsun çocuklar, gençler, kızlar, aileler, perişan olmuş insanlar.
Tedavi görüyor.
Yani her gün bir zulüm, her gün bir zulüm. Ve bu insanlarla muhatap olmak, bu insanlarla ilgili bunların sorunlarını aktarabilmeye çalışmak insanı gerçekten, ben şimdi 3 yıl önceki fotoğrafıma bakıyorum. Şimdi kendime aynada baktığımda yani 3 yıl değil bana 30 yılmış gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Son dönem tabii çok yıprattı. Bir de bizlerin tabii yaşımız itibariyle hepimiz 50 civarında insanlarız. Yani bu yaşananlara karşı bir mukavemet gücümüz, bilgimiz, tecrübemiz, yaşımız vesaire açısından. Bir de çocukları düşünüyorum da bu acılarla yüz yüze gelen, annesi hapiste, babası hapiste, bu çocuklar çok erken yaşlanıyorlar. Yani bu acıyla yüzleşmeleri, onu kabullenebilmeleri öyle hiç öyle kolay değil. Yani bu çocuklar çok büyük travma altında. Büyük isyanlar içerisindeler. İşte maalesef çok zor günlerden geçiyoruz. Umarım en kısa zamanda biter. Şimdi ben bu fotoğrafları koyduktan sonra incime geleyim. Ohannes Kılıçdağı.
Çok sevdiğim bir dostum, bir entelektüel bir tweet attı. Dedi ki bu kılıçla Ayasofya'ya çıkma şeyinden sonra sen dininle şiddeti bu kadar birleştirir, bir paket olarak sun, sonra da batıdaki İslamofobiden şikayet et dedi. Ben de bunu retweet yapmıştım. Bunu da buradaki incilere de almış oldum. Peki Doğan sende.
Benden bu kadar bu hafta.
Senden havlu attın sen.
Zaten demoralize ettin beni, yaşlandığımı hatırlattın.
Adem.
İşin şakası bir tarafa.
Yaşlandın abi, ne yapayım?
İşin şakası bu tarafa hiç şey yok. Dayanmak, mücadele etmek zorundayız. Yaşlanmak, 80 yaşına da gelsek, Allah nasip eder de yaşarsak aynı motivasyona devam etmek zorundayız ve inşallah o kadar uzun sürmez umarım ama sürerse de devam ederiz.
Hı. Devam ederiz. Yani Şahin Alpay'ın biraz yılgınlığı, yorgunluğu, evet o dönem anlaşılabilir ama burada hayat bir mücadele, mücadele sonuçtan bağımsız olarak yapılmak anlamlı.
Çok takdire takip ettiğim bir hesaptaki birisi. Kim olduğunu bilmiyorum ama çok zeki birisi olduğu belli. İfadesi şu: suç işlediğiniz için hapse girerseniz devleti tanırsınız. Suçsuz yere içeri atılırsanız milleti tanırsınız.
Güzelmiş.
Hı. Güzel. Harika özetlemiş. Evet.
Budur yani.
Hı. Peki şimdi benim incime bu satışlar başladı diye manşet atabiliriz bu incimle alakalı. Cihat Yaycı ile bugün Cihat Yaycı bir röportaj vermiş. Sözcü'ye zannediyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Oradaki birkaç cümlesi dikkatimi çekti. Onun için satışlar başladı manşeti atardım dedim ben buna. Diyor ki Cihat Yaycı, bu fötometrenin mucidi, fütümetrenin darbe girişiminden sonra deniz kuvvetlerinde FETÖ ile mücadele için muazzaf, emekli, birinci derecede yakınlar incelendi diyor. Deniz kuvvetlerinde bir inceleme yapıldı. Muazzaf ve emeklilerin ve birinci derece yakınları incelendi. Bana çalışmayı sundular. KHK'lar kapsamında fütümetrenin hukuka uygun olduğunu söylediler. Benim her şeyi incelemem mümkün değil ki. Wow dedim bunu okuyunca <laughs> satışlar başladı.
Cihat Yaycı dünyanın neresine kaçarsa kaçsın soykırımdan yargılanacak birisidir.
Yani şeyi gördü <laughs> zannediyorum, ufuk tünelin ucundan bir şeyler gördü demek ki donanmayı olduğu gibi satarak bu işi sıyırmaya çalışıyor. Evet, satışlar başlıyor demektir. Peki sen hala havlu attığına emin misin Doğan?
Kesinlikle.
Evet,
Bazen oluyor, tekrar bir dürtüyorum, torbadan bir şey çıkıyor, sağlam bir inci çıkıveriyor. Yani onun için yani soruyorum.
Yormayalım bizi.
Süleyman Soylu'yla ben hemen devam edeyim. Süre çok uzadı.
Ha.
Süleyman Soylu'yla Mehmet Metiner'in tartışmasını görmüşsünüzdür. Mehmet Metiner o programda bir şey daha söylüyor. Biz 15 Temmuz akşamı ağır silahlarla sokaktaydık diyor.
Ha.
Yani 15 silahta ağır silahları nereden buldun?
Nasıl hazırlık yaptın? Normal bir insanın evinde ağır silah olmaz. İş yerinde de olmaz. Yani bir insanın bir şeylerden haberdar olması ve ona hazırlık yapması için ağır silah temin etmesi gerekir. O da pazarda satılmıyor. Onu da yani markette bulamıyorsun. Amerika'da satılıyor ama Türkiye'de satılmıyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani burada gidip Walmart'tan bir tane ağır silah alabilirsin. Bu mümkün ama orada alamazsın. Şimdi bu polemiğin bir kısmı ben Süleyman Soylu'yla daha sonra Metiner tekrar yazdı. Süleyman Soylu kardeşimle öpüştük barıştık diye ne olduysa. Neyi paylaşamadılarsa sorun çözmüşler. Süleyman Soylu diyor ki İsmail Saymaz'ın röportajında ya diyor FETÖ'cü deyip alıyoruz, direniş de olmuyor, daha ne olsun diyor. Yani binlerce kişiyi aldık, önümüze geleni alıyoruz, operasyon yapıyoruz.
Ha, evet böyle bir laf etti.
Direniş falan diyor, alıyoruz, daha ne olsun diyor. Delile falan da ihtiyaç yok zaten.
Hep böyle ama bak hep böyle yaptılar. Şimdi 17-25'in hırsızlıkları ortaya çıktı.
FETÖ'cü deyip alıyoruz.
Hırsızları serbest hiç tutuklamadılar, bir şey yapmadılar. Metin sesi çıktı mı? Çıkmadı. Devam abi. Yani bu milletin sesinin çıkmaması muazzam bir alan açıyor. Otoban bir alan açıyor AKP rejimine.
Aynen.
Evet, peki. O zaman ben de son incimi söyleyeyim. Haber şu. Olmayan çocuğunu FETÖ okullarında okutmaktan ihraç edildi diye. Tabi buradaki aslındaki inci olmayan çocuğundan dolayı ihraç edilmesi değil. Çok kişi buna vurgu yaptı bu haberde, değil. Bir şeyi kabullendirilmişlik hali var. Ya bir terör örgütünün eğitim yuvası olur mu ya? Bu okullar, tamam mı? Senin terör örgütü dediğin bu okullara bu ülkenin her kademedeki insanı koşa koşa çocuklarını vermek için yalvarıyordu. Dershanelerine, okullarına vermek yarışıyordu insanlar ya. Ve o ülkenin en başarılı okullarıydı. Bunu işte aslındaki sorgulanması gereken bu iken ama bu haber bize mevcut şartlandırılmışlığın neticesinde işte çocuğu olmayan çocuğu FETÖ okulunda okutma ihraç edildi diye mizah diye. Hayır, ondan daha ötesi o okulların nasıl oluyor? Kalem, kağıt, öğrenci, ilim, irfan, Anadolu Lisesi açan bu eğitim yuvaları nasıl terör yuvası olabiliyor? Bunu sorgulanmasıydı. Peki.
Evet, malum 15 Temmuz benim için çok özel uğraştığım alanlardan bir tanesi. O dönemin HSK üyesi, şimdi Danıştay üyesi Muharrem Özkaya hafta sonu Kanal 7'de Mehmet Hacet'in programındaydı. Yanında da o dönemin başsavcısı Harun Kodalak vardı. Ben izlemeyenlerin izlesinler tavsiye ederim. 15 Temmuz psikolojisini anlamak için çok önemli. Harun Kodalak diyor ki o gece olağanüstü bir durum vardı. 1000 yılda bir olur. Tutanak tutacak katip bile yoktu diyor.
Ama nasıl oluyorsa öncesinde dönemin müsteşarı hakim evinde hakim savcıları topluyor, hazırlıklar yapılıyor.
Hı.
Muharrem Özkaya da diyor ki, o dönemin HSK üyesi, Allah korusun diyor. Hani hakimler tam ifadesi şöyle, tam cümlesi. Eğer diyor Erdoğan ve AKP hükümeti diyor, hani zaten üstü falan bir Danıştay üyesi, onu geçtim. Kan dökülmeden uzlaşılsaydı diyor, hangi başsavcı dava açabilecekti? Hani bir önceki şeyde anlattım, Harun Kozalak diyordu ya, işte iddianame yaptık ama elimizde delil yoktu, Allah'tan 15 Temmuz oldu falan gibi bir ifadesi vardı.
Hı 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 hı
Aynı Muharrem Özkaya da diyor ki uzlaşılsaydı, kan dökülmeden uzlaşma yoluna gitselerdi diyor, hiçbir başsavcı dava açamazdı. Bunun meali şudur, yani iyi ki 250 kişi öldü diyor.
hı hı.
Kanı biz döktük demektir bu.
Evet.
Evet.
Çok.
Ben diyorum ki yani her boyutuyla, yani bununla ilgili sayısız örnek verebilirim. Şimdi bir 15 Temmuz dosyasına girmeyeyim. 250 insanı bu rejim bilerek, isteyerek taammüden öldürdü. Türkiye bu gerçekle yüzleşecek.